Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte hırsız alarm uygulamasını yapacağız. Bu projemizde kullanacağımız devre elemanlarımızı tanıyarak projemizin yapım aşamasına geçelim. Yine bütün projelerimizde kullandığımız breadboard. Yalnız bu breadboard'umuzda büyük boy olanı kullanıyoruz. Bir adet 16x2 LCD ekranımız, bir adet PIR hareket sensörümüz, bir adet Arduino Uno modelimiz, bir adet 10K'lık potansiyometremiz, bir adet buzzer'ımız, bir adet mavi renkte LED'imiz, bir adet 220 ohmluk direncimiz ve farklı renklerden oluşan jumper bağlantı kablolarımız. Son olarak bir adet USB bağlantı kablolarımız. Bu projemizde kullanacağımız devre elemanları bunlardı. Hazırsanız hep birlikte devremizin kurulumuna geçelim. Malzemelerimizi tanıdık. Şimdi malzemelerimizi getirelim. Öncelik olarak büyük boy breadboard'umuzu aldık. Şimdi projemizde büyük boy breadboard'umuzu kullanacağız. Hemen LCD ekranımızı getiriyoruz. LCD ekranımız 16x2 modelidir. Bunu sıralı bir şekilde breadboard'umuzun üzerine takıyoruz. Sağdan sola devam ediyoruz. Evet, bir adet 10K'lık potansiyometremiz. Bunu da yine aynı şekilde breadboard'umuzun üzerine takmış oluyoruz. Diğer bir devre elemanımız buzzer'ımız. Buzzer'ımızı da yine aynı şekilde breadboard'umuzun üzerine takıyoruz. Bir adet LED'imiz. LED'imizi de hemen buzzer'ın yanına takıyoruz. PIR hareket sensörümüzü yan tarafa getiriyoruz. Ve bir adet Arduino Uno modelimiz. Bir adet de 220 ohmluk direncimiz. Hemen bu direncimizi LED'imizin kısa bacağına bağlayalım. Evet, şimdi bütün devre elemanlarımızı deney tahtamızın üzerine yerleştirdik. Şimdi sadece jumper bağlantı kablolarıyla devremizin kurulum aşamasına geçmiş olacağız. Öncelik olarak LCD ekrandan başlayalım. LCD ekranımızın birinci ve ikinci bacağını eksi ve artıya takıyoruz. Birinci bacağından aldık. Breadboard'un üzerinde bulunan eksiye taktık. İkinci bacağından alarak breadboard'umuzun üzerinde bulunan artıya taktık. Üçüncü bacağından alıyoruz. Potansiyometremizin orta bacağı yani sinyal bacağına gönderiyoruz.
Yine aynı şekilde dördüncü bacağımızdan alarak Arduino'muzun üzerinde bulunan 11. pine takıyoruz. Tabi buradaki pinlerin önemi yok. Sizler de yine kendiniz kodda değişiklik yaparak bu pinleri kullanabilirsiniz. Evet, dördüncü bacağı taktık. Geldik 5. bacak. 5. bacak RW. Bunu da breadboard'umuzun üzerinde bulunan eksiye takıyoruz. 6. bacağımız E harfi. E harfinden de alarak Arduino'muzun üzerinde bulunan 10. pine takıyoruz. 1'den 6'ya kadar bacak kısımlarını doldurduk. LCD ekranın D0, D1, D2, D3 boş bırakıp D4'ten başlayarak Arduino'muzun üzerinde bulunan 5. pine, D6'dan alarak pardon D4'ten alarak Arduino'muzun üzerine 5'e taktık. D5'ten alarak Arduino'muzun üzerinde bulunan 4'e taktık. D6'dan alarak Arduino'muzun üzerinde yine aynı şekilde 3. pine gelecek. D7'den alarak tekrardan bizim Arduino'muzun üzerinde bulunan ikinci pine geliyor. Ve son olarak LCD ekranımızın A ve K harfi. A harfimizi den alarak breadboard'umuzun üzerinde bulunan artıya takıyoruz. Son 16. pinimizden de alarak breadboard'umuzun üzerine eksiye takmış bulunuyoruz. Ve gördüğünüz gibi LCD ekranımızın 16 adet bacağının D0 ile D3 hariç diğer bütün bacaklarını bağlantısından kurmuş olduk. Şimdi geldik ikinci bir devre elemanımız potansiyometre. Biliyorsunuz potansiyometremizin orta bacağını LCD ekrana bağlamıştık. Sağ ve sol bacağını da artı eksiye bağlıyoruz. Potansiyometrenin bağlantılarını bitiriyoruz. Bu da eksiye geldi. Evet, potansiyometremizin bağlantılarını da kurduk. Şöyle kablolar biraz önünü kapatıyor. Geldik buzzer'ımız. Buzzer'ımızın artı ve eksi bacağından alıyoruz. Buzzer'ımızın artı bacağından alarak yine aynı şekilde Arduino'muzun üzerinde bulunan 9. pine takıyoruz. Eksi bacağından alarak breadboard'umuzun üzerinde bulunan eksiye takıyoruz. Şöyle taktık. Evet, geldik bir diğer devre elemanımız LED'imiz. LED'imizin iki adet bacağı vardı. LED'imizin kısa bacağına direnci bağladık. Direncin diğer ucundan alarak breadboard'un üzerinde bulunan eksiye takıyoruz. LED'imizin yani artı uzun bacağından alarak Arduino'muzun üzerinde bulunan 13. pine takıyoruz.
Evet, bir diğer devre elemanımız pır hareket sensörümüz. Pır hareket sensörümüzün 3 adet bacağı vardı. Böyle üst tabakasında beyaz bir şeffaf plastik var. Bunu çıkartıyoruz. Hemen burada bacak isimlerin adları yazıyor. GND, out pinimiz ve VCC'miz. Biliyorsunuz GND ve VCC'mizi breadboard'umuzun üzerinde bulunan artı eksiye takıyoruz. GND'den alarak breadboard'umuzun üzerinde bulunan eksiye takıyoruz. Orta bacağı out'dan alarak Arduino'muzun üzerinde bulunan 7. pini takıyoruz. Ve son bacağı olan VCC'den de alarak breadboard'umuzun üzerindeki artıya takıyoruz. Böylelikle pır hareket sensörümüzün bağlantıları da bitmiş oldu. Son olarak iki jumper bağlantı kablolarımızın bağlantısını da yapıp bitireceğiz. Aynı şekilde bizim Arduino'muzun üzerinde bulunan 5 volt'tan alarak breadboard'un üzerine buna artıya takıyoruz. GND'den alarak breadboard'umuzun üzerinde bulunan eksi kısma takıyoruz. Ve böylelikle bütün devremize enerjimizi vermiş olduk. Şimdi USB bağlantı kablomuzu bağlayarak devremizin kodunu içerisine atmış olacağız. Şöyle çevirelim. Tekrardan söylüyorum. Kullandığımız malzemeler 16x2 LCD ekranımız, 1 adet 10K'lık potansiyometremiz, 1 adet 5 voltluk buzzer'ımız, 1 adet mavi renkte LED'imiz, 220 ohmluk veya 330 ohmluk direnç de kullanabilirsiniz. 1 adet direncimiz, 1 adet pır hareket sensörümüz, 1 adet Arduino Uno modelimiz ve bilgisayarla bağlantısını sağlamak için USB bağlantı kablomuz. Şimdi buradaki devremizin görevi şudur. Bunun içerisine kodu attıktan sonra pır hareket sensöründe herhangi bir titreşim olduğu zaman öncelik olarak buzzer'ımız ses çıkartacak, LED'imiz yanacak, LCD ekranda hırsız var diyecek. Herhangi bir titreşim olmadığı zaman ne buzzer ötecek, ne LED yanacak, ne de LCD ekranda hırsız var yazısı olacak. Sadece orada tehlike geçti yazacak. Tabi siz LCD ekrana istediğiniz yazı yazabilirsiniz. Kod içerisinde tekrar o değişikliği size göstermiş olacağız. Şimdi hep birlikte bu devremizi bilgisayarımıza bağlayalım ve kodumuzu içerisine atmış olalım.
Devremizin bağlantılarını bitirdik. Şimdi kodu şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi burada yaptığımız bütün bağlantıları LCD ekranımıza, LED'imize, buzzer'ımıza, hareket sensörümüze bağlantılarını kurduk. Burada da pinlerimiz mevcut. Şurada göstereceğim LCD ekrana yazı yazdırma işleminde şurada Muhammed Ensar yazıyor. Arslan yazıyor. İşte geleceğin kodlaması, Fatih İstanbul robot meraklısı. Buraları değiştirerek kendinize göre uyarlama yapabilirsiniz. Şimdi yaptığımız uygulamayı Bilgisayarımıza taktık. Araçlara geliyoruz. Burada portumuzu seçiyoruz. Sol üstte kontrol ete tıklıyoruz. Derleme tamamlandı. Şimdi yükleme işlemini yapıyoruz. Sol altta şu an yükleniyor. Evet, yüklememiz tamamlandı. Şu an hareket sensöre dokunduğumuz zaman devremizin ötmesi gerekiyor ve LCD ekranına hırsız yazması gerekiyor. Şimdi bakalım.
Kodumuzu yükledik. Şimdi hareket sensörümüze dokunuyoruz ve hareket sensörümüzün oluşturduğu titreşim ile buzzer'ımız ötmeye geçecek. Görüyorsunuz şu an ekranda tehlike geçti. Yani herhangi bir tehlike yok. Hemen dokunuyoruz. Ve gördüğünüz gibi dokunduk. Bir titreşim oluştu. Titreşimden hemen sonra ekranımızda da hırsız var alarmını vermiş oldu. Bu biraz uzun süre çalacak. Daha sonra kendiliğinden durmuş olacak. Gördüğünüz gibi devremiz kendiliğinden durdu, tehlike geçti dedi.
Sizlerle birlikte bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki uygulamada görüşmek üzere.